Bazen oluyor bu tarz olaylar, kendi eksenleri etrafında belli bir istikamette döndükleri oluyor saat yönünde. Bazen de yukarıdan bakıldığında ilginç görüntüler çıkıyor ortaya. üç yüz tane koyun içerisine yeterince koçu katarak onlar yaklaşık kırk beş gün bir arada kalıyorlar. Yaklaşık iki üç dakika öyle döndükten sonra normal rutin hayatlarına devam ediyorlar. İlk katıldıktan sonra belirli bir şekilde dairesel, ileri geri hareketleri oluyor ve sonrasında normal rutin otlama ve diğer faaliyetlerine birbirlerine alıştıktan sonra devam ediyorlar.
Çin'de günlerdir dönen koyunlar vardı.
Çin'deki biraz daha farklı gibiydi. Yani koç katımı değil de koyunlar kendi eksenleri birbirlerini takip ediyorlar. Daha hızlı hareket ediyorlardı. Ama bizimki daha sakin, daha böyle birbirleriyle tanışıyorlarmış gibi güzel bir görüntüydü. Bafra ırkı çoklu doğum özelliğine yatkın bir ırk. Genellikle ikiz, üç yüz, dört yüz hatta beş yüzlerimiz de doğuyor. Çok hızlı çoğalabilen bir ırk. Süt ve et kalitesi yönünden çok kaliteli. İşletmemizde üç bin beş yüz tane koyuna koç kattık. Şubat ayının ilk haftasında doğumlarımız başlayacak. altı bin beş yüz tane kuzu bekliyoruz.